Mor Mercek. Kadınlar Hamamı. Yazan Şule Sepin İçli. Sevgili okurlar, yeni bir köşeyle sizlerle birlikte olacağız. Kadınlarla ilgili konularda basit, karmaşık demeden dilimizin döndüğü, aklımızın yettiğince görüşlerimizi dillendireceğiz. Mor, kadın rengi olduğu için köşenin adında bu sözcük var. Konuları mercek altına alıp irdelemeye çalışacağımız için de mercek sözcüğünü seçtik. Meraklanmayın, başka bir yazıda da mor rengiyle ilgili yazarım. Umarım beğenirsiniz bu köşeyi de, okurlarımız bol olur. Çoğumuzun normalleştirerek kullandığı bazı sözler vardır dilimize yerleşen. Bu sözleri hiç sorgulamadan kullanırız. Birçok söz, kadınlar, engelliler gibi dezavantajlı gruplar için ayrımcı, aşağılayıcı yargılar barındırıyor. İlk aklıma gelen söz üzerine kafa yoralım birlikte. Görüşlere karşı olanlar olursa bize ulaşsınlar ki onları da değerlendirelim. Hamama gitmek, çocukluğumda tanıştığım kültürel olaylardan biri. Temizlik hastası annem 2 haftada bir bizi hamama götürür, temizlenelim diye bol bol kaynar mı kaynar sularda yıkar, saçlarımızı kafamız ağrıdan patlayana kadar tarar, nefes almamıza fırsat vermeden başımızdan aşağı su dökerdi. Hamamları hem çok severim hem de bu olumsuz anıları anmadan yapamam. Bir de hamamın sıcaklığı bambaşkadır. Hamamda yenen Antep usulü yağlı köftenin kokusu hiç unutulmaz bir kokudur. Tok karnına 9 topak köfte yiyebilirsiniz. Yaptığım araştırmalara göre Osmanlı İmparatorluğu'ndan bu yana hamam kültürü süregelirmiş. Hamama erkekler de gidiyor ama kadınlar hamamı daha çok kullanılıyor. Temizlik yapmak da toplumsal normlarımıza göre kadının işidir ya, ondan belki. Kadınlar eğlenceyi çok sever genellikle. Gelin ve lohusa hamamlarında darbuka çalar, hamamda şarkı söyleyip oynarlar. Ortam yankılı olduğu için de sesler hem çok güzel hem de çok fazla çıkar. Kadınlar çocuklarını götürmez olurlar mı hamama? Onların bağırış çağrışlarını da eklersek gürültünün alası olur. Toplu ortamlarda sesimiz biraz fazla çıksa, hep bir ağızdan konuşsak, burayı kadınlar hamamına mı çevirdiniz denir. Bu söz erkeklerin bulunduğu ortamda da kullanılır.
Kadınların konuşma becerisi çok gelişmiştir. Çoğu zaman susturuldukları için fırsatını buldular mı dertlerini konuşarak dökerler. Anlayacağınız konuşmamız bile yeriliyor. Erkekler küçük çocuklarını alıp gitmiyor hamama. Gürültü nasıl olsun? Ayrıca kadınlar hamamı çok merak konusudur erkekler arasında. Sadece kadınlar mı gürültü yapar? Erkeklerin gürültüsü böbürlenme konusudur. Kavga ederken kalın sesleri öfkeyle karıştığında çekilmez oluyor. Sadece bununla kalsa iyi. Bir de küfür savurmaları var. Erkeklerin oturduğu kahvehanelerin önünden geçerken o kadar ses geliyor ki anlatamam size. Tabii kahvehanelerde yankı yok, gürültü dikkat çekmiyor. Bir keresinde kadın erkek bir aradayken iletişim semineri vermeye kalkmıştım. O kadar kalın sesin arasında konuşmalarımı duyamaz oldum, kaybolup gittim. Eğitimden sonra baktım konuşamıyorum. Sesim kısılmıştı çünkü. Eğitim uygulamalıydı. Grup çalışmaları yapıyorduk. Kadınların sesi de kaybolmuştu bu arada. Kadınlar hamamı benzetmesinin nereden çıktığı konusunda kayda değer bir bilgiye rastlayamadım. Ayrımcılık var ya serde, çıkartmıştır birileri. Biz de sorgulamadan kullanıyoruz. Bu kadar dil döktükten sonra artık kullanmak istemezsiniz değil mi bu sözü? O baş tacı ettiğiniz kadınlar için kullanmayalım bunu. O zaman gerçek anlamda başınızın tacı olmuyoruz çünkü. Kadınlar, siz de kullanmayın bu sözü. Eğer kullandığınızı görürlerse hemen yüklenirler ve suçlarlar. Önce kadınlar kendilerine baksınlar diye. Bence herkes kendine baksın. İnat edecek olursanız alın küçük çocuklarınızı, götürün onları erkekler hamamına. Bakalım gürültü oluyor mu olmuyor mu? Burayı ayrımcı dil kullanmaya çevirmeyin, olur mu?